Almanya'nın 5. büyük şehri, Almanya'nın merkezi, Main Nehri'nin üzerinde kurulmuş olan Frankfurt'tan herkese selamlar. Gezimize şehrin girişindeki Main Nehri'nin üzerindeki bir köprüden başlıyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz gökdelen Avrupa Merkez Bankası, paranın babası. Onun arkasında görmüş olduğumuz gökdelenler Avrupa'da çok görmeye alışkın olduğumuz bir görüntü değil. O yüzden Dünya Ticaret Merkezi'nin de bulunmuş olduğu Amerika'daki Manhattan'a benzediğinden dolayı ve Main Nehri'nin üzerinde kurulan bir gökdelen grubu olduğu için de buraya da Mainhattan deniyor. Main Nehri'nin kenarında yürüyen Almanlarla beraber şehre giriş yapıyoruz. Şansımıza bugün de hava çok güzel, güneşli bir hava var. Tarihiyle, kültürüyle, mimarisiyle Frankfurt bizi bekliyor. Haydi beraber gezelim. Frankfurt sokaklarında yürümeye devam ediyoruz. Hava biraz soğudu. Modern binaların arasında çok orijinal bir evin önüne geldik. Şu an arkamda görmüş olduğunuz bu ev, ünlü Alman düşünür, dünyaya mal olmuş Goethe'nin evi. Bu evde iki önemli eserini yazıyor. Birisi Avrupa'nın Leyla ile Mecnun diyebileceğimiz Werther'le Charlotte'un o umutsuz aşkı. Diğeri ise biraz da kendi iç mücadelesini kaydettiği söylenen Faust'la Mephisto'nun mücadelesi. Yani Faust'la şeytanın mücadelesini anlattığı o ünlü Faust eserini işte burada yazıyor.
Yürürken önümüze çıkan bu köprünün çok ilginç bir hikayesi var. Köprünün ismi Ahvah Köprüsü. Köprünün bu ayağında maliye binası var. Diğer ayağında ise belediye binası var. İnsanlar belediyeden borç kağıtlarını alıyorlar. Ne kadar borçları varsa o kağıt ellerine alıyorlar. Ondan sonra da bu köprüden ah vah çeke çeke maliyeye gidip borçlarını ödüyorlar. Arkamda görmüş olduğunuz kilise görünümlü bina çok böyle ihtişamlı bir bina olmasa da çok önemli bir misyonu eda etmiş bir bina. Bu bina ilk Alman parlamentosunun toplandığı bina ve ilk anayasanın kabul edildiği bina. Aslına bakarsanız demokrasinin beşiği olmuş bir bina. Onun için de önemli bir bina. Şimdi içeri girip bir gezeceğiz. Dışarıdan kilise gibi gözükse de daha çok bir müzeyi andırıyor. Politik bir müzeyi. Şimdi beraberce bir gezmiş olalım.
Frankfurt'ta Römer Meydanı'ndayız. Frankfurt'a gelen hemen hemen herkesin mutlaka uğradığı bir meydan. Çünkü burası Almanya'nın en ikonik yerlerinden bir tanesi. Alman mimarisini burada çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu meydan 16. yüzyılda kurulmuş bir meydan fakat 2. Dünya Savaşı'nda yerle bir oluyor. Sonrasında tekrardan aslına uygun bir şekilde yapılıyor. Burada gezeceğimiz çok güzel yerler var. Vakitte Noel vakti olduğundan dolayı Noel ağacı altından zaten konuşuyoruz şu an. Şu an burada Noel pazarı kurulmuş. İnsanlar eğleniyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Biraz sonra biz de aralarına karışacağız. Fakat meydandaki gezeceğimiz veyahut size tanıtacağımız yerlerin ilki olarak ben şu an arkamda bulunan binayı, belediye binasını anlatmak istiyorum. Bu bina Kutsal Roma İmparatoru döneminden bugüne kadar kralların ve o zamanki yöneticilerin halka seslenmiş oldukları bina. Şu görmüş olduğunuz balkondan halka sesleniyorlar. Ve burada ilginç bir detayı da sizle paylaşmak istiyorum. Balkonda şu ilk sırada görmüş olduğunuz heykel Frederick Barbaros. Türk tarihiyle azıcık ilişkisi olanlar bilirler. 1100 yıllarında 3. Haçlı seferleriyle Kılıç Arslan'a karşı savaşmak için Türkiye'ye geliyor. Ve Tarsus'ta Göksu Nehri'nde boğularak ölüyor. Şu an Barbaros Frederick'in cesedi Tarsus'ta. Noel varsa mutlaka atlı karınca da var. Büyük küçük herkes atlı karıncaya binip bu şekilde eğleniyor. Burası Almanların Kartoffelpuffer dedikleri patates kızartması yaptıkları bir yer. Arkada görüyorsunuz kocaman bir tereyağı kütlesi var. Oradan tereyağını bunun içine koyuyorlar ve patatesleri tereyağında kızartıyorlar. Almanya'ya özgü bir şeymiş. Biz de şimdi o lezzetten tadacağız. Can I take 3 pieces?
Ja. Möchtest du mit Apple Sauce oder Garlic Cream?
Without sauce.
Without?
It's 5 euros.
Thank you very much. How much is it?
5.
Five. Evet, ücreti de çok da fazla değil. 5 euro. Şimdi tadına bakacağız. Evet. Bakalım tereyağında kızarmış patatesimizin tadı nasıl? Çok güzel. Beğendim, başarılı.
Yapıştır.
Normalde ben sossuz aldım. Sosun ne olduğunu bilmediğimden dolayı. Fakat Genco tecrübeli olduğu için elma sosuymuş. Tekrar sos aldı geldi. Bakalım nasıl oluyor elma sosuyla beraber. Evet, güzelmiş.
Devam.
Christmas vakti, hava soğuk. Meydanda insanlar ısınmak için sıcak şarap içiyorlar. Kırmızısıyla, beyazıyla. Bizler de üşüdük tabii. Şimdi Genco ile kendimize sıcak bir çay bulmaya çalışacağız. Bakalım nereden bulacağız. Evet. Hava soğuk. Genco ile kendimize sıcak bir şeyler bulduk. İsmi Kinder Punch. Yani Alman şerbeti oluyor. Tadını daha henüz tatmadık. İçince göreceğiz. Bakalım nasıl. Bismillah. Evet. Çok güzel bir şerbet. Biraz ekşimtırak. Beğendim. Evet. Meydana bakan çok önemli bir kilisenin önündeyiz. Nikolay Kilisesi. 16. yüzyılda Martin Luther Katolik dünyasına karşı, papalığa karşı bir protestoda bulunuyor. Endüljans'ın kuvvetine dair tezler diye bir tez hazırlıyor. Teze göre insanların günah çıkartmak için papazlara gitmesine gerek yoktur. İnsanlar kendileri direkt Tanrı ile irtibata geçerek günahlarını temizleyebilirler. Tezi bu. Ve bu teziyle beraber Katolik dünyasında yaptığı protestonun neticesinde bugün Hristiyanlığın üç büyük mezhebinden birisi olan Protestanlık ortaya çıkıyor. İşte burası da ilk Protestan kilisesi.
Şu an kilise olmakla beraber aynı zamanda müze olarak kullanılıyor. Martin Luther'in Almanca'ya çevirmiş olduğu İncil burada okunuyor, müzakere ediliyor. Römer Meydanı gezmeye devam ediyoruz. Meydanın tam ortasında arkamda görmüş olduğunuz heykel Justitia, Adalet Çeşmesi. Elindeki teraziden de anlayacağınız üzere. Kutsal Roma imparatorları taçlarını giydikten sonra bu çeşmenin başına geliyorlar ve burada halka hediyeler dağıtıyorlar, şaraplar ikram ediyorlar. Arkasından da halka adil olacaklarına dair söz veriyorlar. Ondan dolayı da bu çeşmenin ismi Adalet Çeşmesi olarak kalmış. Belli bir ölçüde demek ki adil olmuşlar ki Kutsal Roma İmparatorluğu 844 sene bu topraklarda hüküm sürüyor. Adalet mülkün temeli, adalet önemli, adalet her şeyden daha önemli. Main Nehri'nin üzerinde birçok köprü var, şehri güzelleştiren. Onlardan bir tanesine geldik şimdi. İsmi Eiserner Steg. Nasıl telaffuz ettiğimi bilemiyorum ama demir köprü demek. Burada levhalar var, demir levhalar. Bunların ne manaya geldiğini ben size ifade etmek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz tarihlerde bu nehrin su seviyesi şu çizgiye kadar gelmiş gösteriyor. Yani 2003 yılında nehir şuraya kadar taşmış. 1970 yılında nehir buraya kadar taşmış. 1576 yılında nehir buraya kadar taşmış. Tabi onu nasıl tespit etmişler herhalde. Sel baskınlarından tespit etmişlerdir. 1882, 1662 ve en yukarıda 1342 yılında nehrin çıktığı seviyeyi gösteriyor. O şu manaya geliyor. Bütün şehri demek ki su basmış o zaman. Çünkü çok yüksek bir seviye. Şimdi köprüye çıkıyoruz. Buyurun. Avrupa'nın birçok şehrinde olduğu gibi burada da burayı aşk köprüsü yapmışlar. İnsanlar bu kilitlerin üzerine isimlerini yazıyorlar. Sevdiklerinde kendilerinin isimlerini yazıyorlar. Daha sonra buraya kilitledikten sonra da anahtarı suya atıyorlar. Sonsuza kadar aşkları, sonsuza kadar sevgileri devam etsin diye. Kilit satan birisini aradık ama bulamadık. Galiba soğuk olduğu için gitmişler. Ama burada olsaydılar bir kilit de alıp bir dilekte bulunmak istiyordum ben de. Dileğim ne olurdu? Bütün dünya insanların barış içerisinde yaşaması, özellikle Türkiye'mizde toplumsal barışın sağlanıp insanların birbiriyle kucaklaşmasını dilerdim. Ve bu dileğimin de sonsuza kadar devam etmesi için anahtarı da nehre atardım. Demir köprü üzerinden ilginç bir manzarayla karşılaştık. Arka tarafta modern teknoloji yapılmış gökdelenler ve önümüzde o gökdelenlerin önünden sürüp gelen bir kara tren. Geçmişin nostaljisiyle günümüzün modernitesini bir arada görebiliyoruz. Christmas pazarında ilginç bir standa geldik. Bu standta türlü türlü meyveler çikolatalara bandırılmış ve o şekilde satılıyor. Görebildiğim kadarıyla kivi var, çilek var, muz var, tabii ki elma var, elma şekeri. Fakat elma şekerine şeker yerine çikolata bandırmışlar. Fakat hepsinden ilginç olan şurada acı biber, bildiğimiz acı biber. Acı biberi çikolataya bandırmışlar. Tatlı ve acı ikisini beraber bir lezzet olarak sunuyorlar. Şimdi ben de ondan denemek istiyorum.
Ist egal.
Ne kadar? How much is it? Acı biberli, daha doğrusu çikolatalı acı biberimizi aldık. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım tadı nasıl. Bismillah. Evet, ilginç. Acıyla tatlının birbirine karıştığı değişik bir tat. Biberin sunu çok daha acıymış. Şu an acı tatlıyı tamamen bastırdı. Ama güzel. Özel bir şey. Yılbaşıların vazgeçilmezi Noel ağacı. Noel ağacı gördüğünüz gibi canlı bir ağaç, kocaman bir ağaç. Fakat normalde meydanda böyle bir ağaç yok. Ağacı bu hale getirip bu meydana monte etmişler. Üzerine de ışıklandırıp Noel ağacı yapmışlar. Bugün sizlerle beraber Frankfurt'u gezdik. Gündüzünde, akşamında programımızı kapatıyoruz. Bir başka programda, bir başka şehirde yeni maceralarla beraber olmak üzere. Hoşça kalın.